Ula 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 ula. Oğlum bak W basıyorum ikidir sana. Bilir mi lan? Bay bay. Hadi sana bay bay. Selam arkadaşlar. Bugün, bugün ormanda nocturne oynuyorum. Gold dört olduk. Karşımız şu an altın, gümüş bir falan filan. Evet arkadaşlar, mavimizi aldık. Karşı ormancı Rek'Sai. Rek'Sai de çok olan bir hero değil. Kendine güvenen alır. Göreceği yük. Top vay ne moruk ya. Hayırdır lan? İçinden geçer ama vallahi adam. Ben geliyorum şimdi. Ona bırakmadan ben geçeceğim içinden. Şşş, korkutma adamı. Adamı korkutma. Aa, hayalet almış. Flash'ı da yok. En sevdiğim. Flash neden almazsın ki ya? Gördün mü lan? Korkutma ne demek adamı? Q'sunu kullandırtırt. Al bakayım. Ha bitti, tamam, o adam ölü şu an. O adam ölü baba, istediğini yapsın şu an bana. Aynen aynen ha, şu an kaçtın hayalette enayi seni. Hayalet mi kurtaracak lan sizin canınızı ha? Ha bak bak bak, çok hızlı gidiyorsun şu an. Üf, Sonic oldun. Tamam kardeşim, itelim mi burayı? Alıyorum ama helal et ha. Sesin çıkmıyor çünkü. Gel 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 itelim. Tamam bak, bunları da sana bırakıyorum. Tamam, mis gibi. Şurada bir şey olabilir, bu vay üstüme geliyor çünkü. Çakallık. Ha bak burada. Ben biliyorum baba. Lan yer miyiz oğlum? Lan W'ye bastım, niye zıpladım ben? Ama bizim adam da akıllı. Flash'ımı atarsam ölürüm. Aa, bekleseydim keşke. Kötü oynadım bak burayı. Adam geri atacağımın farkına vardı. Bizim adamın manası yokmuş. Bıraksana lan adamı. Bak bak bak, tipe bak. Bak getirme beni oraya. <laughs> Bırakmaz ha. Keşke gitsen. Topa çıkabiliyor mu kanka? Şurada Rek'Sai var.
Kanka çıkamam ya, lane'i dondurdum.
Oğlum adamı nasıl kesiyorlar? Adam adam şu an kurtlar sofrasında. Aa, <laughs> özür dilerim. Geldim kızlar. Blitz gir. Tamam, çok güzel. Gene çok güzel bir anda buradayız. Blitz gir, daha ne pingim sana. Hadi sen oğlum. Ha süpersin. Bu kadar. Aha olay bu. Tamam, bu kaçar. İtelim baba burayı.
Oğlum bu ne yapıyor lan?
Ne lan o? Vay mı?
Proxy yapıyor lan Vayla.
Hele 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 hele. Beni gördü ya botta tabi. Kalktı bir tarafları. İndir onu. Flash yok. Haleti de yok, haberin olsun. Sadece Q'su var.
Kuleye ölecek girip biliyorum ben bu oynayışı da.
Aha yakaladın yakaladın yakaladın. <laughs> Enayi ya. Ormanda kamp yok. Boş boş dolaşıyorum ya. Hadi itelim buraya kanka, sen dön.
Git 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 kanka git ya.
Vah, oğlum vallahi ala, ala, alacak hiçbir şeyim yok şu an ya.
Bak öldüm bir kere lane'de zaten. Ya bana ne oğlum ya?
Lan ultilik bana kalmadı.
Al işte. Öldüm ki.
Aa, işte hep minyon sevdam bunlar.
Vallahi senin yüzünden yemin ederim var ya.
Ben hiçbir şey yapmadım ya.
Yemin ederim şu an reportladım bak.
Tabi tabi kim seviyor belli.
Şaka yapmıyorum lan, harbi reportladım bu arada.
Ben hiçbir şey yapmadım acı.
Müzik çalıyor lan. Oh, top da geberdi. Evet gençler, ne oluyor? üç kill almış lan adam. Helal olsun. Neyse dönelim. Şu itemi bitirelim. Ya şu şuna bir gitsene, bu ne yapıyor bu Allah aşkına bu.
Ben oğlum lane'imden düşerim, adamın amacı o zaten.
Bak sana kaçıyor Allah aşkına, öldür şunu. Aa, ne yapıyor lan bu? Aha ben geliyorum. Ge- gelebilirsem geleceğim brocum. Çok güzelsin. Gel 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 gel. Ha sen de gel. Gel gel gel, yedik kanka bunları. Bunların işi bitti moruk. Sana dönebilir oradan. Çok güzelsin. Olay budur, devam. Var mı sıçran?
Yok.
Araya sövüyor bana şu an. Kill çaldım diye.
Evet.
<laughs>
Farkında bir de ya. Burada Zed beni karşılayıp kesebilir ha.
Ultim var, rahatta kal.
Aynen de öyle yapıyor.
Rahatta kal. Göster bana onu. Ha. Ultim var senin.
Hadi.
Lan geleceğim oğlum. Dur.
Lan hadi oğlum.
Lan geldim geldim. Rahatta kal. Sen güven, sen güven bana. <laughs> Ölsen çok gülerdin.
Ya yemin ederim quit atardım ki.
<laughs> Ay ay ay. Kardeşim bot oyna diye komut geldi bana. Hemen gidiyorum. Hav hav. Gel yukarı kaç, yukarı. Yukarı geliyorum yukarı. Evet. Onu yeme. Kaç. Sağ.
Ya ben onu nasıl yiyorum kanka?
Olsun.
Flash atacağım yere mi attı? Görmedim ki.
Bir şeyler oldu.
Ya da düz mü attım? Düz atmadım ama.
Yani premsim diye çok konuşamıyorum. <laughs> Allah'ın şeyi işte.
Ya bak.
Boş ver.
Ben de premsin diye çok <laughs> konuşamıyorum işte.
<laughs> Şans. Şanssızlık. Ha gir gireyim, gir gireyim, gir gireyim, gir gireyim, gir gireyim.
Gireyim de neyle gireyim oğlum, gelmiyor ki.
O girer sana. Sen ultini bassana olduğun yere. Bas ultini. Kendine bas. Ha, hangisine seç. Rek'Sai'ye gir.
Fark etmez.
Oo ne oğlum, yok ettim lan. Ne uğradığını şaşırdı. Hayırdır lan siz kime iş koyuyorsunuz? Benim arkadaşım o. Var mı bir şeyin? Bak çok güzel canını azalttım.
Kanka yok.
Öldürürsün, yaparsın.
Yok ki.
Vardır. Lan vur.
Ananı s-
Kuleye vuruyorum. Kuleye, kuleye vurdum. <laughs>
Ya oğlum shutdown verme ya.
Ya ne yapayım? Kuleye vurdum. Oo ben çok güçlüyüm kanka şu an. Sen baitlersin ben keserim.
Gel kesebiliyorsan kes kardeşim.
<laughs>
Beni ilgilendirmiyor.
Bağıra pap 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 bağırara. Korkmayın kızlar, ben geldim. Görmediler beni. Yapıştır. Blitz ne zaman koşacağım? Blitz hayatım. Koş. Çök. Aferin. Süpersin. Ee sen benim keseceksin. Ş, ş, ş.
Zed kayıp.
Lan E atmamışım adama. Aa ben attım sanıyorum. Uf. Lan nasıl ölmedi, düz vurdum ona. Vay gabat. Bakayım E bozuk mu? Yo çalışıyor. Hemen aç kapat yapalım Türk mantığı. Ben kabul etmiyorum. <laughs> Zed'in ultisi yok kanka. Gördüğün gibi yapış, ben de uçmaya geliyorum sana.
Geliyor zaten bana şu an.
Aha geliyor. Emin değilim var mı yok mu ama. Mesafemde değil.
Hadi lan.
Mesela göster, göstermeye devam et. Göstermeye devam et. Devam et. Devam et.
Ya kanka taşak mı geçiyor?
Kanka ucunda ucunda. <laughs>
Allah Allah.
Görünüyor adam.
La oğlum öldün mü? Çok çok.
Öldüm tabii. Ne yapacağım o canını?
<laughs> Alena, Alena kışkırtma. <laughs>
Allah kışkırtma ya. Bak bir de farmlarımı alıyor ya.
La ölüsün ölüsün zaten. Kule alayım şimdi ben kuleni.
Ya bu kuleyi alırsan bak yemin ederim alt F dört atarım.
Ya <laughs> ya.
Bak yemin ettim.
Neyse bota gideyim bari. Geliyorum kızlar. Geliyorum geliyorum ha. Gir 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 aferin oğlum. Aferin, yarın geleceğim inşallah. Hop. Süper geldim. Olay budur ya. Ölmeye la. Git bebeğim. Kuleyi alabilir miyim? Alırız. Kanka geliyorum sana. Dal.
Ultin yok oğlum.
Hadi ya. <laughs> Öldürtecektim.
Ben sana hiç güvenmiyorum ki bu oyun. Her şeyine bakıyorum zaten.
Abi şu topa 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 yardım et.
Lan benim götüm açılmış burada topa mı yardım edeceğim?
Top da diyor bana bota git. Vallahi iyi kesiyor ha. Helal olsun. Aduket yok öyle bir şey oğlum. Kulenin altında gireceğim, bizim adamı keseceksin her seferinde. Artık sana izin yok. Yasak. Neyse bizim çocuğa da altın gitti herhalde kale. Ha, oyunun şu an kralı gibiyim kanka. Çok çok mutluyum. Böyle herkesi, herkesi kesebiliyorum.
Ne güzel ne güzel.
Oh çok, çok öndeyim.
Bravo kardeşim.
Oo Blitz'e bak, seriye bağlıyor. Hala yanında tık yok hala. Ohohoho.
Ya çocuk.
Anam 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 anam. Kaç lan kaç kaç. Kaç, Zed'i kastırdı. <laughs> Ben de döneyim.
<laughs> Oğlum uğraşma lan benimle.
Tamam. <laughs> Aha Z W'sunu kullandı. Vallahi bir girelim. Çek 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 aferin. Ulti mi atacaksın sen bana? Sen bana ulti mi atacaksın? He? Helal lan Kayle. Vallahi elim flash'ta bekliyordu, atmadı. Zınk tamam güzel. Ejder alalım artık ya. Girin beyler girin. Hemen erik gibi geliyorum. Tamam ejderimizi de aldık. Çıkın lan. Vay kanka kule mule yarıyor adam. Ne istiyorsan. Ha, öyle kaçarsınız işte. Kaçmıyorlar. Kanka aşağı doğru gelsene. Of ne kestin lan sen.
Of. Gerildim ama bir saattir kapışıyorum adamla.
Vay be. Adam geliyor adam.
Ya vay geldi ya.
Ay anasını vay gibi. Hop gene atamadım. Bu sefer attım oğlum. Kışkır. Gerek yok da hayatım. Canı sağ olsun. Ha vayın canı yok.
Ultin geliyorsa bunu kessene.
Geliyor geliyor geliyor. Bende o. Gösterin bana onu. <laughs> Gösterin onu. Kızlar. Allah vallahi burada. W'm var. Atam. Hayırdır lan? Oha! Ne vurdu lan o? Benim öyle vurmam lazımdı ona.
Ne oldu lan kral? <laughs>
Aa.
Kardeşim üstümde çok para vardı. Ama iyi vurdu.
Ha.
Şimdi yedim onu ben. Gereksiz kastırdım şu an onu ya. Tamam. Aksiyon bitti. Lan uzak görüş totem almayı unuttum. Kankam sana biri gelirse ben yakınlardayım. Ben senin arkandayım şu an. Rahat ol. Rahatta kal. To da yar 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 oradan.
Hepsi yukarıda galiba ya.
Ha, aynen hepsi orada. Sen yar.
Z mi görünmüyor? Ha, Z de orada.
Vay ben hiç gitmiyorum topa. Sen yar oradan. Ben de geliyorum hemen. Sen oğlum ya. Ha. Zetmet hikaye şu an. Çok güzel gide gidilir aslında. Ama gir gir gir. Ulti at. Ulti at ona. Ulti at, ben de atacağım.
Gireceğim, onun bana girmesini bekliyorum.
Gir gir sen gir.
Burada mı atayım?
At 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 at. Tamam go. Vur vur kuleye vur kuleye vur. Tamam olay budur. Yar şimdi kanka, onlar da yarıyor. Hangimiz daha hızlı yarar? Minyonları aldı ama ya. Bakayım. Oo top yarıldı lan. Onlar topu biz botu. Hadi bakayım. Tutsanız oğlum lan. Eliniz ayağınız mı yok? Tutun lan vurun lan. Vay arkadaş. Bana bitti. Ha iyi nihi vermedik. Ama biz yine alırız kanka. Yapıştır yapıştır yapıştır. İki kişi oradaydı. Tamam bir gelsin.
Draven geliyor.
Her türlü alırız. beş saniyemiz var. bir, iki, üç. Draven'ı kestik. Olay budur ya. Hayırdır lan sen? He, bitti tertemiz. Tamam kaçalım şimdi. Ultisi var Zed'in. Oha lan ne direkt flash attım. Neye vurdun bana? Push. Evet can biçen de bitti. Bir melek çekelim. Karşıda tek sıkıntı vay. Aslında Kayle'le Baron alabilir miyiz? Bir tartıyorum. Alabiliriz. Kayle gelsene ikimiz. Totemi değişeyim. Baron'a bota vade açıldı. Kayle'cim geliyorum. Oo kanka buraya gör hemen. Bak gir. Öl lan. Ölü lan. Aldık aldık burayı, alamadık öldük. Sen de gerisi pasifler var. Çok güzel vuracaksın.
Pasifler var.
Of pasifler var ya içinden geçti oranın. Ah lan. Lan ulti at Caitlyn yok mu? Kaçtı mı cidden o adam be? He, Dominik de olabilir. Eyvah lan bırak çekmeseydin adamı. Dayanırsan koşmaya çalışacağım da ne kadar dayanabilirsin? Dayanamazsın. Ejder'e gidiyorum ben. Vay çok güzel oynuyor. Hmm, botta bak adam level kasıyor. Keseriz ya. Şunu attım şuraya. Git vay kanka sen. Ultim var benim. O gördün mü bana ne yaptı? Bana bana tek öldürdü beni. Nasıl?
Beni de.
O ne hasar lan? Kaybettik beyler.
Şu itemden can çekiyor.
Maçı kaybettik beyler. Aha, Caitlyn kesti de adamın canı azdı. Vur oğlum Kayle, senden de bir şeyler bekliyoruz.
Ultiyle kes.
Kayle hadi oğlum. Öldün süper. Hadi kızlar burayı indirirsek baron alabiliriz. Level kasmam lazım.
Aa, Rek'Sai bot da lan.
Girin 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 girin.
Baron alınır.
Aynen aynen aynen. Go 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 beyler. Vur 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 vur. Kahpeti. Çıkalım arkasından. Yapıştırın yapıştırın. Çok güzel olur bu baron. Levelde geçeriz biraz yakalarız.
Geliyorlar ha.
Tamam. Go. Oyna oyna oyna. Sen oyna arkandayım.
Ya illa girek mi? Girdim kanka ben de. Öldüm ben.
Oğlum ölürsün lan öyle.
Buradayken girdim de. Oo. Kanka sen agresifliğini yap, ben ultiyle tamamlayacağım seni.
Ya bunlar gelmedi diye ben dörde iki alamayız diye girmedim.
Çok güzelsin.
Ya vallahi çıldıracağım ya.
Ultim var, ultim var. Geldim ona. Ne oldu lan?
Öldüm.
Tamam, bunu öldürdük. Kaçma lan, kaçma. Nereye kaçacaksın lan? Aha, lan oğlum şuna bir şey var mı? Ha iyi, okey, o da olur. Aşağıda Blitz ne yapıyor? Blitz ne? Blitz'e bak. Şş, kaçın. Tamam, kaçırdım ben bunları. Aha, aha, vur. Vur. Süper. Gel lan gel erkek. Blitz nasıl kesti lan Draven orada? Vay manyağa bak. Top gidiyor. Hemen dönelim. Caitlyn tutamaz herhalde orayı. Ha bende baron yok ki. Ula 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 ula. Oğlum bak W basıyorum ikidir sana. Ölür mü lan? Bay bay. Hadi sana bay bay. Hemen burayı da itelim, dönelim.
Oğlum şunu keselim lan.
Kanka o adam çok güçlü. Aha. Gel gel oyna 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 kanka, oyna orayı oyna. Tamam süper. Tamam ben de geldim. Biraz gereksiz ulti oldu ama olsun.
Onun da ya kill aldım lan.
Devam devam, bir de bir de bir de bir de. Ultim var kanka senin her halükarda.
Kanka yarıyorlar iki tarafı birden, ben döneyim.
Tamam Kayle de döndü. Ben ejder için buradayım. on altı olsana be. Tutabiliyorsunuz mu? Tamam.
Vallahi şeyini aldık da bir daha doğacak.
Tamam. Vurun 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 vurun.
Birini aldık.
Öteki. Tamam onu da aldınız.
Öteki de aldı. Tamam güzel.
Tamam biz yarıyoruz buradan.
Bitirin lan, biter mi?
Gitmez kanka da. İki tane inhe alırız. Gelin gelin kızlar. Oğlum sen yürek mi yedin lan? Ne yapıyorsun? Hayır harbiden. Bunu yavaşlattım. Ah lan. Bekle uçacağım şimdi sana, uçacağım. Ah. Son saniye basamadım. Neyse. Her varda bir şer. Gitmemem daha iyi olur.
Her varda bir şer mi?
Yes yes. Sıkıntı yok.
<laughs> Ejder ejder.
Yes. Gidiyorum. Çıkın oğlum çıkın. Keseriz diyorsanız. Ah lan. İyi vuruyor lan. Tamam çıkmıyorsak devam anasını satayım. Ben korkutuyorum. Ha, korkutuyorum yani.
Oğlum bende ışından var ha.
At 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 neyin varsa.
Totem. Aa, bir tane küçük farm var, onu attım o.
Korkutuyorum onu. Gel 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 çabuk gelmen lazım buraya. Eyvahlar olsun. Buna bir tank. Yok kanka.
Ya.
Neyse kule aldık. Öyle düşünelim. Öldürdün okey.
Tamam. Burada yedik kanka bunları. Burada yedik bunları. Şuna girdim ben. Tamam süper. Her şey bende fokus. Fokus fokus fokus. Ye onu. Şunu yiyeyim ben. Canımı fullleyeyim. Olay budur ya. Ha mis. Top gidiyor ama e, bottan farm götürürsek. Ben döneyim. Ben döneyim, yetişirim size ultiyle.
Ama sen dönme, ben döneyim ben.
Bence döndüm kanka artık.
Rek'Sai burada, ejderi vermez miyiz?
Yok yok girme daha. Daha alsak da bir şey olmaz o ejderi.
Ya da dön ya, dön tamam. Baron da alalım.
<clears throat> Alalım. Koşun kanka. Öl artık lan. Koşuyorum barona. Hop. Geldim geldim. Rahatta kalın. Tamam. Aha. Bu ne yapıyor? Hayırdır lan siz? Şşş, sen nereye kaçabileceğini sanıyorsun? Kaçtılar lan. Vallahi biri kaçtı. Ölen var mı bizden? Yok.
Var.
Tamam. Var mı? Ha, Kayle öldü.
Kayle öldü.
Az. Kanka ne yapalım? Topa çıkalım. Ben bir tane bitirip gelsem hatta muazzam olur. Meleğim bitiyor. Tamam, Kayle'le beraber gireyim. Siz fight'a girmeyin. Tamam, yaklaşıyoruz ormandan. Bir fight'a bitiyor oyun. Aha. Draven'a bak. Draven'ı yedim. Tamam ben bunu yedim. Benim meleğim var kanka, rahatım ben. Oyna buraya, oyna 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 oyna. Eyvah. Tamam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne oldu? Bitmedi mi? Burada burada burada. Bak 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 harekete bak. Enayi. Meleğim var lan meleğim. Ha oyun bitiyor, oyun bitiyor.
Güzel.
Dön dön dön. Bitiyor mu? Bitiyor, oyun bitiyor. Meleği var, onun da meleği var. Oba vurun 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 vurun. Vurun lan. Kahpe oyun yok. Kahpeti.
Şimdi de T P atıyorum.
Aynen.
Atamıyorum, attım.
Tamam. Finito. Oo. <laughs> Adamım ya. Güzel maçtı ama. Evet, hasar tablomuz da bu şekilde. L P'mize bakalım. Aynen kırk L P olmuş, otuz dokuz vermiş. Evet arkadaşlar, çıkarken aşağıdan abone olup kanalı beğenmeyi unutmayın. Sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öptüm. Yarın görüşürüz. Bay bay.